Beri Nazmi'yi düşünüyorum. Bizimle derdi ne bu adamın? Durup dururken niye bizi karşısına aldı? Üstelik seneler önce ben onun canını bağışlamışken.
Ya baba, Nazmi ne zaman sağlam pabuç oldu ki? Kusura bakma ama kabahat yıllar evvel de sendeydi. Adama bütün muhasebe işlerinde tam yetki verdin. Biz zimmetine para geçirdiğini anlayıncaya kadar atı alan Üsküdar'ı geçti zaten.
Arkadaşımın oğluydu bu it. Hem de çok sevdiğim bir arkadaşımın. Rica etti yanına al çalışsın dedi. Gerçi çalışkan çocuktu. Zekiydi, kabiliyetliydi. Ama nereden bilirdim kendi iyi niyetimin kurbanı olacağımı?
En azından affetmeyecektin, cezasını verecektin. Serhat'ı dinlemeyecektin baba. Bak, onun için böyle yıllardır elini kolunu sallaya sallaya dolaşıyor etrafta.
Neyse ne. Adresini tespit edebildin mi?
Bizden saklanma gereği duymadığı için kolayca bulduk evini. Hemen gönderdim Davut'la Murtaza'yı. Bir salaklık yapıp eve gelirse getirecekler bana. Ama sen merak etme. O gelmezse de ben bu köpeği ne yapıp edip sana getireceğim.
Nazmi'nin bize tek başına kabadayılık etmeyeceğinden adım gibi eminim. Kim var bu herifin arkasında öğrenmemiz lazım. Kimden güç alıyor? En çok da şu maskeliyi. Hayır, Nazmi bile maske takmazken kim bu herifte maske takıyor? Her şeyi öğrenmemiz lazım. Hemen.
Dün gece Ambar Limanı'nda meydana gelen esrarengiz yangın polis yetkilileri dahil herkesi hayrete düşürdü sayın seyirciler. Yaklaşık 1 ton olduğu tahmin edilen oyuncak bebeklere saklanmış uyuşturucular limanın ortasında yandı. Olay yerinde çok sayıda ceset ve mermi kovanı bulunduğu gelen bilgiler arasında. Polis yetkilileri olayın mafya içinde çıkan bir anlaşmazlıktan kaynaklandığını tahmin ediyor.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Usta bu İsmet Ali Topçuoğlu burada mı oturuyor?
Doğrudur.
Heh. Vay anam vay be, vay anam vay. Heriflere bak ya, ne evlerde oturuyorlar. Nereden kazanıyorlar bu kadar parayı?
Sana ne kardeşim? Ne getirdiysen ver de git.
Doğru dedin ya. Şimdi... Al bakalım usta. Şöyle şuraya da yakışıklı bir imza alayım.
Ne var bunun içinde?
Nereden bileyim ben ne var? Al götür dediler, aldım getirdim.
Kim dedi?
Yani ne o kiralık posta kutusu tutmuşlar. Ondan aldım, kimseyi görmedim.
İyi, ver imzalayayım.
Al.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Herifler neredeyse bir ton uyuşturucuyu limana kadar sokmuşlar. Bizim hiçbir <laughs> haberimiz yok. Kimin malı bu Ertan? Bizden birilerinin olmasın sakın.
Vallahi ben de bilmiyorum baba. Sen ne biliyorsan onu biliyorum işte.
Affedersin İsmet abi. Birileri kuryeyle bunu sana göndermiş abi.
Ne bu? Kim göndermiş?
Vallahi bilmiyoruz abi. Kurye de kiralık bir posta kutusundan almış getirmiş.
Ertan, yürü.
Bu akşam 10 gibi Tepeköy'deki fabrikadayız. Bir aksilik olmaz değil mi? Olmaz, korkma. Parayı ne yapacağız? Teslimattan sonra. Okey, görüşürüz o zaman.
Feyyaz değil mi bu herif? Yanındakini de tanıdım. Börekçi dedikleri it. 2 sene öncesine kadar uyuşturucu ticaretine aracılık ediyordu bu herif. Yurt dışına kaçtı diye duymuştum. Ne oluyor burada? Neler oluyor Ertan? Ne işi var Feyyaz'ın bu herifle?
Bilmiyorum baba, ben de anlamadım.
İsmet Ali, her yerde beni aradığını, kim bu adam diye öfkeden delirdiğini biliyorum. Tam önüne bakan başını vurur, tam havaya bakan da ayağını. Sen ikisini de yaptın. Ama bir tek şeyi unuttun. Arkana bakmayı. Dün gece limanda yanan uyuşturucuların kimin malı olduğunu Sarı Erol'a sor. Ben cevabı biliyorum. Bakalım sen öğrenebilecek misin?
Erol. Erol'un bu işte ne ilgisi var?
Baba, maskeli çocuğun işi işte bu. Bu zırvalara inanacak değilsin değil mi?
Feyyaz babandan izinsiz helaya gitmez. Onun haberi olmadan fabrikasını kullanıp uyuşturucu sevkiyatı yapmaya cesaret edeceğine inanıyor musun sen?
Baba, babamın 20 tane fabrikası var. Hangisinin kapısında nöbet tutsun? Ha? Basbayağı Feyyaz'la maskelinin işi işte bu. Anlamıyor musun? Bizi bölmeye çalışıyorlar. Hatırlasana Mustafa Çekçek olayında parayı çalıp suçu benim üzerime yıkmışlardı.
Ara babanı, haber ver. Hemen konuşmamız lazım.